Merhaba çocuklar. Bugün size Dentacell'den bahsetmek istiyorum. Yani çocukların gelmekten mutlu oldukları bir diş tedavi merkezi. Buraya gelen çocukların çoğu biraz korkuyla gelir. Sanki büyükler korkmadan geliyormuş gibi. Ama Dentacell'e geldiklerinde korku, neşe ve sağlığa dönüşür. Çocuklar, bildiğiniz gibi dişlerimiz vücudumuzun en önemli organlarından biridir. Dişlerimiz ne kadar sağlıklı olursa biz de o kadar sağlıklı oluruz. Dişlerimize çok iyi bakmalıyız. Bunun için dişlerinizi fırçaladığınızı biliyorum. Bunu neden yapıyorsunuz? Tabii ki dişlerinizi korumak için. Yemek artıklarını temizlemek dişlerimizi korur. Yine de arada bir Dentacell'e gelerek kontrollerinizi yaptırmanız faydalı olacaktır. Bu kontrol dişlerinizi daha iyi koruyabilmek ve olası problemlerin erken teşhisi için kolaylıkla ve hiç ağrı duymadan sağlıklı dişlerle hayatınızı sorunsuz devam etmenizi sağlayacaktır. Unutmayın çocuklar, dişleriniz sizi seviyor. Tabii ki Dentacell olarak biz de sizleri. Dişlerinize iyi bakın. Her gün en az iki kez dişlerinizi fırçalayın. Diş ipi kullanmayı da ihmal etmeyin sakın. Görüşünceye dek hoşça kalın.